Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Sinan abimin iki bin on üç e, Sembol aracına e, ekran dönüşümü yapıyoruz. Multimedya takıyoruz. E, şu bizim, şöyle göstereyim, G P R S modülü. Şu araya koyarsanız bakın şuradan gözüküyor. Yeterli. Aracımızdaki teyipten çıkardığımız soketler de aynı şekilde bunlar. Şu dördü. G P S antenimizi mavi sokete, aracın radyo antenini şu beyaz sokete, güç soketimiz, en son şuradaki küçük gri soketi taktığınız zaman bağlantıyı yapmış oluyorsunuz. Direkt soketlere birebir uyumludur. Montajımız da bu kadar. Sonra teybi